Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom ve çok heyecanlıyım. İlk önce kendimi tanıtmak istiyorum. Aslında bu kendimi tanıtma bir videosu. Ben Ehmedova Nərgiz ve bu benim odam, böyle şöyle gördüğünüz gibi. Sadece şu kapı kötü görünüyor. Şu kapıyı düzenleyeceğiz. Aslında evimizi değişmek fikrindeyiz. Burayı satacağız. Satmayacağız. Babaannemgillere vereceğiz. Çok heyecanlıyım. Şimdi burası benim odam, evet. Şurada birkaç cara var. Onları götüreceğim aslında. Şöyle göstereyim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi ben Ehmedova Nərgiz. Ehmedova Nərgiz ve şimdi diyeceksin, sen bir Azerbaycanlısın, ismin Azerbaycanlı. Evet, familiyan Azerbaycanlı. Evet, öyleyim çünkü Türkçe konuşmak bana daha kolay geliyor. Rahat oluyorum. Böyle içime rahatlık geliyor, nasıl desem. Yani çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi kendimi biraz böyle, aslında yeni evimiz var, sadece onu tamir etmek istiyoruz ama babam aha şehir dışında, o geldikten sonra orayı düzenleyeceğiz, tamir edeceğiz ve orada kalacağız. Bu evde babaannemgillere vereceğiz. Burada amca kızıyla amca kalacak. Yani çok heyecanlıyım, bilmiyorum ne etsem ne yapsam. Yani böyle odam falan. İşte çok heyecanlıyım, ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi aslında dersim var. Derslerimi çalışacağım ondan sonra. Ve şu an ben 6. sınıfta okuyorum. 6. sınıf 6B'yim. Şimdi derslerim var, aslında onlara çalışmam gerekiyor. Aslında bazılarına çalıştım, bazıları evet iyiyim. Ama bazılarını hayır yapmadım. Evet. Yani çok heyecanlıyım. Benim tanıtım videomdu. Kendimi tanıtıyordum. Ya şimdi bilmiyorum nasıl desem. Arkadaşlar lütfen umarım beni beğenirsiniz. Bazılarınız beni beğenmez ya da sıkıcı bulurlar. Ama bazılarınız da iyiyim, mütevazı falan bulurlar. Ama nasıl bulursanız bulun, sakın kanalımı yani beğen. Neyse. <laughs> Gitsin, söyleyemedim. Yani kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Çünkü çok heyecanlıyım. Ailemden kimseye video çektiğimi bilmiyor. Bu benim ilk videom. Aslında söyleyecektim, söyleyemedim. İşlerim falan çıktı. O yüzden ama söyleyeceğim. Ve Hoşçakalın. Diğer videolarda sizi bekleyeceğim ve kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Bu ikinci sözüm olsun. İkinci defa lütfen beğenin. Hoşçakalın.